Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Önce yine halı sahada.
Ver ver. İlk önce bir yer göstereyim sonra.
Ya dur. Ha tamam tamam. Arkadaşlar şimdi
Bir kule
dur. Arkadaşlar şimdi bura açılmıyor ya. Diyor ki on tane daha ayı kurtar değil mi? Ama biz bugün bug'la gireceğiz. Mesela nasıl olsa bugün onu hep o bana gösterdi. Şimdi bug'la oraya gireceğiz. Biraz telefonu sesini. Hayır.
Aşkım, onun için hesap açman gerekiyor. Açman gerek.
Ya da hesap aç, sosyal mesaj ya reklam var, yapamam.
Hayır, TikTok'ta hesabın var mı senin?
Evet.
Olmasa da olur. Olmasa ben de demiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi o yere nasıl gideceğiz? Önce ben bir deneyeyim. Şimdi böyle.
Nasıl oluyor?
Ay. Dur bir birkaç kere deneyeyim bir dur. Sabretme isteyeyim. Selam var arkadaşlar bizimle.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ya yeter ama. Evet arkadaşlar sıra Mesleğimen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar bilmeyenler de faydalanacak. Hadi ver ver. Ben buldum ben buldum. Yeter artık ben bu dolabın içine girmem. Evet arkadaşlar bakın.
Ver bana ver ver. Ya ver.
Şimdi
Ya ver, B'ye basacağım.
evet arkadaşlar şimdi bug'ımız oluştu. İçeriye gireceğim ha. İçeriye gireceğim ha. Ah.
Bak nasıl yap bak. Oraya bas. Yok ver ver sana yapayım. Bak abinden öğreneceksin bir şey.
Videoyu durdur yapayım.
Bak.
Video durdur. Benim çıkacağım sana.
Videoyu. Evet arkadaşlar uzun uğraşlar sonrasında yaptık.
Evet arkadaşlar.
Yemin ederim baktayız şu an.
Çok uzun sürdü.
Yemin ederim.
Ee, nerede o ya?
Bende yok o ya.
Heh. Çok uzun sürdü.
Evet arkadaşlar.
O arkadaşlar karayı. Morayı ay gitti artık.
Saklambaç oynarken benim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi arı kovanı şu an bizde kapalı, inşallah gidebilirse.
Hadi git.
Heh. Arkadaşlar şimdi arı kovana geldik.
Evet.
Evet girdik şimdi arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar bakın az önce şuradaydık.
İsterseniz göstereyim.
Aa ne oldu?
Bakın arkadaşlar.
<gasps>
Şu an gidilmiyor ki, gidemiyoruz.
Tam da
Neyse arkadaşlar şimdi bir dakika. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Neyse. Arkadaşlar şimdi biraz kaçıyor.
kasıyor biraz.
Arkadaşlar şimdi biz buraya e, şey Bugle'a geldiğimiz için arı kovanına gidemiyoruz. Açmamız lazım. Ama altınayı kazanabiliriz. Tabi Kadir'e daha söylemedim altınayı. Kadir sen şuraya tuşu biliyor muydun?
Ha.
Şimdi hop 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 bum. Evet.
Şu an ben altın ayı mı olacağım şimdi?
Arkadaşlar bildirim geldi, hayata tutunda açamazsın.
Şu an ben altın ayı mı olacağım?
Hayır şimdi de kazanırsak. Arkadaşlar bu arada burası
Neyi kazanırsa?
buradan en üstüne gidersen ama burası zordur arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar aynı yerdeyiz ama şu an bak hala bozulmadı.
Arkadaşlar hayır bak bozuldu.
Bak bozuldu şimdi.
Ha tekrar yapabiliriz ama.
Evet arkadaşlar bir de bir tane daha bak var. Onu da yapacağız.
Abi neden A, A yapmıyor? Senin telefon neden A yapmıyor? Ha. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar Max buraya kadar gidiyor. Bilenleriniz vardır arkadaşlar. En fa şuraya gidince altına geliyor şöyle. Şuraya.
Sarı yere gidince altına geliyor.
Evet orada tam kol var, onu çekince altına geliyor. Arkadaşlar bu arada Kadir'le birlikte bunun canlı yayını açabiliriz kazanmak için.
Artık aynı altın ayı. Ama elli abone olmamız lazım.
Evet arkadaşlar elli abone olunca canlı yayın açacağız.
O da olursak inşallah.
Canlı yayında bu altı şey altın ayı açacağız. Arkadaşlar bu arada benim e, kanalım da var. Ecrin Eymen Demir. Ben e, eğer ben yüz abone olursam böyle bir içerik paylaşmayı düşünüyorum. Yani canlı yayın açacağız birlikte Kadir'le birlikte.
Arkadaşlar bu arada e, Kadir'le birlikte beraber e, videolarımız olabiliyor dersiniz ki ikimiz de aynı şey, ikimiz de kanalımızda paylaşabiliyorsunuz, biliyoruz. Bazılarınız diyebiliyor şey e, bu bundan çalmış, bu bundan çalmış. Arkadaşlar videoları e, beraber yaptığımız için,
Aa ben bunu Furkan'la bitirmiştim.
biz bu videoları beraber yaptığımız için evet çalmış olmamızdan arkadaşlar yanlış anlamayın.
Yani çalmış olan.
Bitirmiştin yoksa?
Kaçtı bitir ha.
Tamam. Arkadaşlar Kadir gitti. Ben kaldım. Hayır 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 düşüyoruz. Oh, son anda. Hayata tutunma çabaları. Komik değildi. Evet. Şuradan şöyle şuraya. Hayır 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 hayır. Bizi buraya getirme ya. Bizi buraya getirme ya. Arkadaşlar şimdilik bitirmeyebiliriz. İnşallah bitiririz. Arkadaşlar olmazsa dediğimiz gibi yüz abonede e, bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Ha, bir dakika.
Arkadaşlar
Arkadaşlar söylediğimiz üzere eğer yüz abone olursak beraber canlı yayın açacağız ve bu canlı yayında bu kuleyi bitirmeye çalışacağız.
ben yüz abone olana kadar zaten şey yaparım.
Arkadaşlar bu arada e, benim yüzde benim de yüz abone olmama çok az kaldı.
Hayır.
E, şey Kadir bence koyar kanalımı linke mi koyar? Yani link diyorum ya.
Ben zaten çoğu videomda koymuşum.
Açıklama. Arkadaşlar çoğu video koymuşuz. Kadir'le saklambaç videomuz var. Onu izlemek istiyorsanız e, saklambaç vlog değil mi?
Ha.
Saklambaç vlog yazarak bulabilirsiniz. Telefon çok kasıyor ya.
Hani video çekiyoruz ya ondan. Evet arkadaşlar, yani biz reklam yapmıyoruz ama Mobizen'den Allah razı olsun. Onun sayesinde bu kadar videolarda konuşarak yapıyoruz.
Arkadaşlar soğuk vuruyor ya.
Geldi son parkur.
Hayır. Arkadaşlar sürekli düşüyorum ya. Oğlum bunun önünde daha bir sürü parkur var. Sen ne diyorsun? Son parkurdaki bu.
Ne yaptım?
Arkadaşlar arkadaşlar hayır.
Aman.
Arkadaşlar bu arada şuradayken göstereyim. Bu sadece tek parkur değil. Bakın.
Burada bir sürü kardeş var.
Yukarıya gidemiyor musun?
Yukarı hayır işte yukarı gideceğim şöyle.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada burada bir tane daha bug var. Yani burada diyorum ee, şey ay.
Evet arkadaşlar az önce yaptığımız yerde bir tane daha bak var. Değil mi?
Arkadaşlar evet yani orada topların olduğu yerde az önce gittiğimiz oradan şey e, bir tane bug'la havada kalabiliyoruz. Yapalım mı? Arkadaşlar bence şimdilik burayı bitirmeyelim. Bence şimdi bence şimdilik burayı Heh.
Ben ben o iş
Arkadaşlar bu arada şey Backrooms da var. Bence Backrooms'u bilmen yoktur ama <coughs> bildiğiniz üzere on iki nokta sıfır bir güncellemesinde Backrooms güncel e, Backrooms yani düdük güncel şeyi kalktığı için Backrooms'a gidilmiyor.
gidemedim.
Bunun şey yani çoğu kullanıcı üzücü olduğunu söylüyor ama bir yöntem olarak az önce yaptığımız gibi dolap bug'ıyla şimdi Kadir'e veriyorum.
Ver ben gideyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın az önce oha.
Abi ya. İstersen ben ben istersen ben oraya gireyim.
Evet arkadaşlar bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar yaptım.
Şimdi direkt aşağı atla. Şimdi
Hiç uzun uğraşmadım dört beş kere.
direkt ha arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Şimdi Backrooms'a gidiyoruz arkadaşlar.
Bum.
Backroom.
Arkadaşlar reklam geliyor.
Evet, evet arkadaşlar bu kesinlikle yani bu oyunu yüklemek istiyorsanız yükleyin ama biz kendimiz reklam koymuyoruz. Oyundan reklam çıkıyor. Yani sponsor değiliz.
Arkadaşlar oyun internetsiz zaten.
Bu da.
İnterneti kapattığınızda şey olmuyor. Arkadaşlar çevrim içi de var. Canlı yayında çevrim içi orada oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar bakın.
Bu arada arkadaşlar burada da bir tane şey var. Gizli yer. Kadir sen gizli yere götüreyim mi?
Dur bir. Nerede? Aa burada bir tuş var sanki.
Tuş değil o tuş değil. Kadir ben senin gizli bir yere gidelim mi?
Bu ne?
Abi bekle bekle ben seni gizli... Arkadaşlar. Ee, bak sen şu mu diyorsun? O kuş değil.
Ay, az önce gördüğüm resmi sandım ki.
Arkadaşlar burada e, galiba diyor ki kerler, e, kernerlerde, çünkü bütün anlamlarına baktım ben. Ben baktım ama tabii.
Buraya ben zaten görüyorum.
Kafayı çar... Aha. Arkadaşlar gördünüz mü az önce buradaydı? Canavarı görmediniz galiba.
Canavar bizi öldürebiliyor.
Hayır. No acaba bunun anlamını şu an hatırlamıyorum.
Hey.
Bu açtım. Capitalist Rule hatırlamıyorum. Şey. Arkadaşlar.
Hey yani erkek. Erkek ne ama işte.
Arkadaşlar bakın. Bir dakika. Arkadaşlar az önceki e, belki o canavar görmeyenler vardır. O yüzden göstereceğim. Nerede ya?
Oğlum Kadir nereye koydun sen?
Sen hepsini düzenledin burayı.
E sen
Ne yapıyorsun?
Heh, koyalım. Arkadaşlar görmeyenler için şimdi koyuyorum bir daha. Arkadaşlar o canavar şöyle bir şey. Bize böyle geliyor. Hayırdır lan? Gel gel çıkışa. Neyse saçma. Evet komik değil. Buraya gelmiştik. Tekrar gidelim.
Efendim. Ee, YouTube videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar.
An.
Hah.
Yo valla kurumamış. O eski ayakkabını giy git.
O burada. Aa, arkadaşlar gördünüz.
Gördün.
Arkadaşlar bim bom görüyorsanız burası çıkış. Yani ben buraya girmeye, girmeyi düşünüyorum çünkü burası çıkışa gidiyor. Ee, o yüzden tekrar.
Hemen. <laughs> Aha.
Aa, arkadaşlar ya. Normalde gizlendiğinizde sizi görmezse gitmez ama görürse gider direkt.
Yani biz bunu yakalamaya çalışıyoruz bu oyunda ya.
Evet öyle bir şey evet.
Tam tersi.
Aha arkadaşlar üzgün ayı. Üzgün ayının şu tarafında.
Sakın biz onlarla yarışma yapacağız. Aa, yarışmayı da YouTube'a çekeyim mi?
Ya. Aha arkadaşlar şimdi şu top emojisine gelip şöyle dibine giriyoruz. Hakikaten dib, dibine girince olmuyor. Arkadaşlar şöyle gelip düdüğe basıyoruz. Düdüğe basınca top geliyor bildiğiniz üzere. Topu bu topa buraya bu duvara değdirdiğimizde ta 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 tam burada da şey var.
Oha! Yemin ederim bilmiyordum.
Gol. Arkadaşlar e, evet. Kadir'le videomuz olacaktır elbette burada.
Şimdi gelecek. Hayır.
Arkadaşlar gizlene gizlene gidelim. Şey arkadaşlar bir de burada bir tane kutu vardı ya.
E, duvara dönüş. Görmezsin.
Ha?
Duvara dönüş.
Aa. Ha arkadaşlar bakın burada da çıkış yok yazıyor. Bu arada Kadir haklı, duvara dönüşse belki ama. Yazı olabilir mi? Yazı olabilir. Hayır lan.
Heh. Arkadaşlar şuna bakın.
O direkt o. Onlar. Arkadaşlar bir tane kutu var diyor. O kutudan öyle bir çıkıyordu var ya. Arkadaşlar bu arada Kadir hiçbir kutuları açmadığı için ben size kutu şeyini de gösterebilirim. Kutu emojisini. Yani kutu bug'ını, kutu, kutu olunca da bug var falan.
Evet arkadaşlar bu oyunla ilgili çok video gelecek. Aa gördüm.
Evet, ama arkadaşlar duvar olunca olmuyor ya. İşe yaramıyor, saklanıp saklanıp.
Biz ondan şey yapıyoruz yani. Biz onu korkutmaya çalışıyoruz.
O biz o bize kaçmıyor, biz ondan kaçıyoruz. Yani işte evet o bizden kaçıyor.
O bizden kaçıyor. Türkçe. Yani Max Türkçe.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sağa sola bakıyoruz gelin diye.
Video bu kadardı desem yalan olur.
Yalan, yalan evet doğru.
Oğlum kucaklaşsana, belki nerede olduğunu şu gösterir.
Evet.
What do you do?
Ha, aynen.
Yattı uyudu.
Bak hiçbir şey yok.
He? <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, abimin max espri.
Ya arkadaşlar çıkışa geldik ya. Şöyle gidersek. Aa, of ya arkadaşlar şöyle saklanacaktım.
Gördü ya.
Evet. Aslında kamera moduna geçersek. O geldi.
What do you do? Yattı uyudu, sattı.
Alakası yok sen dediğin espriyle. Arkadaşlar burada.
Oh.
Ağzım kafama şey yap.
Evet arkadaşlar, abimin kafamı.
Arkadaşlar.
Atmazsan adam yok.
Arkadaşlar size bir saklanma yöntemi. Buraya gelip saklanırsanız arkadaşınız bence partiden ayrılacaktır. <laughs> Ya hadi bir tane kutu vardı nerede? Canavar. Seni ha, arkadaşlar bakın bu kutudan. Ya abi ya o.
Reklam. Videoyu başlatmamışız.
Aynen.
Erken batan güneş, buzlu kahvelerin yerini alan bitki çayları, koltuk kenarlarında görülmeye başlanan battaniyeler.
Bak. Arkadaşlar bu reklam biraz uzun sürecek.
E tabi romantik ama kapıda kış var.
Kapatıyoruz videoyu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar evet emoji bu. Şimdi yapıyoruz emojimizi.
Tavan büyüdü sanki.
Aynen. Bir dakika. Aa, arkadaşlar ayak yürüme sesini duydunuz mu? Duyuyor musunuz?
Hmm.
Bir dakika arkadaşlar. Aa bir dakika. Aa bir dakika. Arkadaşlar bu arada emojilerle de şey var. Bir dakika. Şunu
Baktı uyudu, yattı uyudu.
şu tamam. Şunu ardından bir dakika. Şaşırma emojisi. Arkadaşlar biz hemen şaşırma emojisini alıp geliyoruz. Ee, şey Kadir'de şaşırma emojisi yok. Hemen şaşırma emojisini alıp geliyoruz. Şey arkadaşlar biz şaşırma emojisini aldık da şaşırma emojisi başka. Hayır. Şaşırma emojisi başka şeydeydi. Arkadaşlar şuradaki kutudaki bug'ı göstereceğim. Mesela kutuda bug var değil mi? Arkadaşlar eğer buradaki veya şey evet buradaki kutuyu açmadıysanız veya Kar Vadisi'nde de bir tane kutu var. Eğer o kutuyu açmadıysanız ee, bir tane bug var arkadaşlar. Bu kutunun arkasına geçiyorsunuz ve sonra B'ye basıyorsunuz. Hop.
Duvar arkasındayız. Arkadaşlar sonra bir dakika sonra hayır, burada backroom'sa yok.
Sonra atlayıp Backrooms'a gidiyor.
Arkadaşlar sonra hop.
Aa şey.
Arkadaşlar bakın.
Ama biz buradakini kurtarmıştık.
Ben ve ben tek. <laughs> Espri anladınız mı? Yok neyse. Arkadaşlar şimdi şey.
Espri. Ama bakın burada e, golem gör golem kaplumbağa yok.
Şimdi arkadaşlar bakın burada golem yok. Kaplumbağa golem. Golem kaplumbağa değil. Arkadaşlar şimdi ben Kar Vadisi'ne gidip geliyorum.
Evet arkadaşlar geldik.
Oğlum Kar Vadisi'ne girdi. Arkadaşlar yanlışlıkla açtı.
Kar Vadi. Evet arkadaşlar kutunun yanına gidip geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi kutunun yanına geldik. <gasps> Hayır, kutunun yanına geldim, öldüm.
Yeniden o.
Hayır, reklam istiyor.
Tamam reklam istesin.
İnternet kapalı işte.
Nerede olursan ol, müziksiz yapamıyorsan Fizy bilir seni. Çevrim dışı dinlemeyi çok sevdiğini.
Hmm. Ben ne yaptım? Yeniden olsaydım.
Ama boşuna işte. Reklam izleyelim arkadaşlarım da reklam. Değil mi değerli arkadaşlar?
Bak. Efendim.
Yok.
YouTube videosu çekiyorlar.
YouTube, TikTok yanlış.
Onlar da.
YouTube doğru.
Zıkkımlanma.
Kımlansana.
Yemek yesinler yanlış zıkkımlansınlar.
Arkadaşlar geldik.
Sandık burada.
Koca ayak. Hop. Ha ha neyse neyse. Arkadaşlar sandık burada. Şimdi aynı taktik. Hayırdır lan? Hı, hayırdır? Beyaza karşı siyah mı? Hayırdır lan, seni döverim ha. Ya.
Evet arkadaşlar video bu kadardı.
Hadi görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkürler.